Komutanım bakın askerleri oraya iki tane asker bırakıyor. Silahları teslim ediyor oraya askerler silahsız bir şekilde buraya geliyor lütfen. Bu başka yer başka yer. Tamam onlara da o şekilde söyleyeyim. Ya silahları falan araca bırakın en yakın polis para gidin ne diyeyim. polis kurtardı. İyi tamam. Kurtarmış işte. Kurtarmış. Polis kurtarmış. Allah halk halk döver danışar mısınız? Hablet misiniz? çıkarsın atletle falan konuşalım. Bilmiyorum bilmiyorum bilmiyorum. Halk, atletle falan karışsınlar. Hani. Ya karışsınlar oğlum silahlara kim akşam? Bir de o silahlar terörlerin eline geçti. Terörlerin eline, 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 eline geçti. Yani halk yani e, şey yapmış. Ciddi ciddi. Ya ciddi ya. Ya ciddi, ciddi, ciddi. edecekler. İkna edecekler. İkna edecekler. Yapacak Yapacak şey yok. Evet. Sizin evet. orada evet. komutan kimse ikna edecekler vatandaşı. Yani Hayır. silahları Hayır. koyacaklar, Hayır. arabaya inecekler. Yok, bakın. Ellerini kaldıracaklar, ikna edecekler. Doğru mudur? Hepsine aynı kişiler. Tekrar tekrar şey var. İyi Götü. de abi bunu ne zaman attın ama sen? Bunu işte bir saat önce attın ya da yarım saat bir önce bir attın. Gördüğün kalabalığı ha. güçlü ederim yani. Tabii. Belki eğer sizin aleyhinize olsaydı burada kalacaktınız değil mi o zaman yani? Peki evet, zaten yediniz. Bu elinde olmadı. Bir gün olur. Yani olsa ortam olacak. Ay, vallahi çıkma işte. çıkma. Çünkü Çünkü size verilen emir böyle yani, değil mi? Ya ben zaten buraya girsem zaten gelirim. Ta geride kalırım. Her türlü ayrı O bu tam başka birisi arasana. Abi. Yan yola insin. Şey, baş, baş. Neyle? Başka olsun. Yaya yani bilsinler yani. Buradan tamam. kalabalık var.